Şimdi ben vekilime e, teşekkür edeceğim. Sayın vekilim, öncelikle ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz. Bizleri onurlandırdınız. E, bu güzelliklere katkınız oldu. Bizim sizden bir isteğimiz olacak.
Ya şimdi buradaki eskiler biraz beni tanır. Burada mesela biz ilk buzdolabını sattığımız arkadaş değil mi? Mesela bak. Bizim birçok müşterimiz var. Biz sizin ekmeğinizle ayaktayız. Babam benim ticaret adamı Akbelen köyünde dünya kadar müşteri var. Ömer Akbelen benim arkadaşım. Hacı Ömer bizim baba dostum. Yani buradaki insanlar onur monur verdiğimiz yok. Biz kendi dostlarımızın parasındayız. O kadar.
Evet vekilim. Şimdi şimdi sizden bizim pikniği burada yapmamızın bir sebebi var. Sizden bir isteğimiz, bir ricamız olacak. Ben Akbelen Köyü'ne bunu söz verdim. Muhtarımla beraber bu sözün teyidini, bunun şeyini sizden almak istiyoruz. Şu yan taraf gördüğünüz yer tepe, Akbelen Köyü'nün kömür alanından çıkan harfiyat bölümüydü. Bu bölümü şimdi düzletip burayı biz mesire alanı, piknik alanı yapmak istiyoruz. Bir dahakine böyle çadır kurmak değil, oradaki dikmiş olduğumuz ağaçların gölgesinde yapmak istiyoruz. Buraya dozer istiyoruz. İki gün sizden dozer istiyoruz.
İki gün.
İki gün dozer istiyoruz vekilim.
Hemen. İki gün değil, üç gün sana dozer. Üç günden fazla yok ama bak. İki gün dedik, üç gün. Üç gün. Üç gün dozer. Ama bitir üç günde işini. Bitir. Biz sözümüzü verdik. Geri, dur kardeşim ya. Geri kalanını bu yaptıracağım. Biz üç gün.
Mehmet Elmiş adına Sayın Kamil Bey takdim ediyorlar. Şey,
Şöyle dönersek, şöyle dönersek doğru olacak galiba. Yok yok.
şöyle dönün. Ha, böyle ha. Aynı şekilde Sayın Dernek Başkanımız Basri KAPTAN bu organizasyonda en büyük mimarlardan bir tanesi. Ee, çok emeğe geçti Sayın Basri Kaptan'ın. Evet. Şimdi son olarak da köyümüzün ağası e, Mustafa Çınar abimize de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Mehmet Bey'e de çok teşekkür